Gelecek Partisi olarak 81 ilde eş zamanlı olarak maske dağıtmaya başladık. Malum maske artık ücretsiz dağıtılacak ama erişme konusunda sıkıntı yaşanıyor. Büyük şehirlerde belki uygulamaya başlandı ama Çanakkale'mizde henüz ücretsiz maske dağıtımına başlanmadı. Biz de bunu bilerek eş zamanlı olarak dediğim gibi Gelecek Partisi olarak 81 ilde dağıtım yapıyoruz. Biz de bugün Çanakkale'de 10.000 maske dağıtım yaptık. Fevzi Paşa Mahallesi, Kepez, Sanayi Sitesi, Demircioğlu Caddesi, maskelerimizi dağıttık. Vatandaşlarımızdan bilim kurulu kararlarına uymasını istiyoruz. Sokağa çıkmamalarını tavsiye ediyoruz. İnşallah gelecek günler çok güzel olacak.
Yani o yüzden biz de dağıtalım dedik.